Videoma hoş geldiniz. Çayınızı kahvenizi alın ve karşıma geçin. Bannerlord oynuyoruz. Seste falan bir sıkıntı varsa ikinci bölümde düzeltiriz. Hemen başlayalım o zaman. Bu arada aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve yorum bırakmayı unutmayın. Size göre devam edeceğiz. Kuzeyit alıyoruz tabii ki. Türkistan'da atımızı süreceğiz. Karakter erkek olacak. Burada rastgele yapmama gerek yok. Boy uzunluğu iyi. Ses perdesi. Cool bir ses istiyorum ya ben. Bu iyi. Biraz beyaz tenli olsun. Biraz uğraşacağım bununla. Bu iyi gibi. <laughs> Tamam, bunu aldım ya. Hızlı hızlı yapalım. Zaten çok önemli değil. Gözleri hafif çekik istiyorum. Suratı bir sıfırlayalım da. Oha, ben buna iyi mi demişim. Suratımız niye çilli abi bizim? Keko saçına bak. Bayağı keko saçı lan bu. Şurada benim bir tane saç vardı. Bu iyi, sağlam. Başka yapabilir miyiz? Başka şu da güzel ha, dur nerede? Buna güzel diyormuşum. Bak bu da güzelmiş. Ama şunu yapacağım. Bıyık da şöyle bırakacağım. Üf, fena olmadı mı? Ananı avradını. İyidir bence böyle. Geldik aileye. Bir Noyan soyundaydı. Soyundandı. Bir Noyan'ın soyundandı. Tüccardı, kabile halkındandı, çiftçiydi, şamandı, göçebeydi. Şimdi benim ailem eskiden çiftçiymiş. Ona göre yapalım. Bu ne a**ayım? İkisini de kullanmayacağım ya. Noyan'ın soyundan olsun. Ya da okçuluk ve binicilik. Noyan'ın soyundan. Şu olsun şu. Tamam, bu iyidir. Okçuluk ve binicilik. Kabile halkındandı. Küçükken liderlik becerilerimde çocukların hepsini ben toplardım. Koyunları güdersin, köy demircisinde tamirat yapardın, ot toplardın. Hepsini de yapmışlığım var ha. Küçükken iksir mi yapmadım anasını satayım. Kılıç mı dövmedim. Ama bayağı sağlam yapıyordum ha. Bir ok yapmıştım. Küçük hayvanlar avlardım. Küçük hayvanları avlamazdık da. Aslında avlıyorduk sinek, <laughs> sinek, arı falan avlıyorduk. Kelebek olsun. Köy demircisi iyidir ya. Burada piyade eğitimi aldım diyeceğim. Çocuklarla da iyi kapışıyorduk yani küçükken. Her zaman hayalim neydi? Başarım neymiş diyor. Ha, toprağa yatırım yapmaktı. Şu an en mantıklısı bu ha. Düşmanı alt etmek de olabilir. İkisinden biri bu kalsın ya. Burada olayı anlatıyor. Bir tane olay var. Sen ne yaptın orada diyor. Ben hızlı bir atla oradan uzaklaştın olabilir. Bu tam bana göre ya. <laughs> Ama kavga da etmişliğimiz var. Yani aklımı kullanmışımdır. Yenemeyeceğim zaman vın tüyeceğim tabii ki kimse görmeden. Hadi buna verelim buradan. Bu da bize uygun. Çok fazlalarsa bu da bize uygun. <laughs> İkisinden birisi. <laughs> Tamam, şöyle gidelim. Buradan rastgele bir isim alalım. Alpan iyiymiş aslında. Akadan kötü, Yanagur. Alpan bir daha geldi.
Alagur. Alça. Bu iyi. Devam. Buradan biraz ortaya alacağım ben. Çok kolay da oynamayı sevmiyorum. Zorda oynuyordum eskiden Warband'ı. Burada da alışmak için ilk ortaya alacağım. Bu bile ne kadar etkilediğini oynayanlar bilir. Bu kadar yapmayı bile. Çok fazla hasar yiyorsunuz vesaire. Bunu en zor alacağım. Düşmanın yapay zekası olsun yani. Niye olmasın ki? Bunu tam bilmiyorum. Getirilerini otomatik dağıt. Bu oyun için ekran kartı kovaladım ya. Böyle bir şey yok. İkinci elden RX 470 buldum bir yerden. Ama bayağı araştırdım. Burada eğitimi geç diyebilirsiniz. Diğer görevleri yapmak zorunda kalmazsınız. Soyadı. Bak direkt görevleri geçti abi. Karahanlı yapacağım. Beğendiğim bir Türk devleti bu. Çünkü hem Müslüman ama devlet ve din işlerini ayrı tutmuş. Türk kültürünü öldürmemiş. Bozkurt kafası vardı ya da Şahin vardı. Onlardan birini seçeceğiz. Ya da şunlardan da seçebiliriz ha. Yıldırım gibi düşebiliriz olabilir. De bu çok mal gibi duruyor. Kopuz olabilir. Kurt yok mu hacı? Lan Türk oyunu bir sürü kurt başlığı olması lazım burada. Atlar falan var tamam. Şahin var. Bu Araplara mı? Ne anasını satayım? Kartallar vardı Türklere ait. Bu güzel de. Bunu da yapmak istemiyorum ya. Çok belirsiz yani. Bir tane var, bu var. Geyik de olabilir. Geyik de bizim sembollerimizden. Şu ya iyidir bu. Mühür rengi bembeyaz olsun. Şöyle iyi değil mi? Kalkanda nasıl duruyor? Tamam. Evet. Hikayemiz başladı. Şuradan köylü toplayalım. Ha, para kasmamız gerekiyor. İlk başta parayı çapulculardan elde edebilirsiniz ama kesmek biraz sıkıntı, o yüzden hemen görev falan yapabiliriz. Ya da turnuvaya girebiliriz. Şu hızlandırma olaylarını değiştirmeselerdi çok güzel olurdu. Hemen arenaya gidiyoruz. Oyunun çok optimizasyon problemi var ya. Çok mesela bende i7 var şu an. Hiç böyle olmaması lazım. Hıp hızlı olması lazım bu oyunun. Kasira bir de Seneopa. Çık kardeşim çık. Hızlı çıkış neredendi lan? Kasira ve Saneopa. Kasira ve Seneopa. Araplarda mı yani? Kasira yakında, Seneopa nerede lan? Şurada. Buraya gidene kadar bizim içimizden geçerler. Burası daha mı yakın? Burası daha uzak aslında. Şöyle dolanacağız. O yüzden biz Seneopa'ya gidelim. Saneopa. Hemen birazcık para lazım. Hemen asker alacağız. Görevi yapsak bize para verirdi büyük ihtimal. Eğitim görevi. Biraz daha zorlasın madem. Hadi bakayım. Adam olun lan. Birazdan keseceğim sizi zaten. Neredesin lan? Az kalmış. Şuradan köprüden geçtik miydi? Tamamdır. Aa, tam kahpelerin olduğu yer buralar var ya. İnşallah turnuvada herkese eşit item veriyorlardır ha. Şu an sıfır gücümüz var. Vuruşumuz bile güçsüz. Şurada bir görev var. Ona gitseydik keşke. Turnuvaya gireceğim. Ondan sonra sürekli dayak yersek başka görevlere gideriz. Oo, zırh veriyormuş. Bahis veremiyoruz. Çünkü paramız yok. Ok verdi, süper. Şşş. Oğlum bu nasıl vurmuyor lan? Uf.
Hadi. Bizim yeşiller kesiyor mu? Atlılar bitirecek galiba bizi. Ha, vurdum. Bizim yeşiller öldürdü öldürdü yoksa. Kılıç var mı lan bizde? Var galiba yanımda. Yaklaşayım da. Birilerini öldürmem lazım. O biraz sıkıntı çıkaracak. Bizim o atlı ölmemesi lazım. Abi öldü atlı ya. Tamam, sarılar birbirini yesin. Uf, vurdum ama o da bana vurdu. Ananı avradı. Bu nasıl lan? Onu ayarlayacağım şimdi. Düşman atağına göre savunuyordu. Auto diyelim bakalım ne oluyor. Oğlum bize niye hep ok veriyor? Okçuyuz diye mi? Atlılar büyüktür okçu anasını satayım. Of, vurdum da. Bize para verir değil mi lan? Zaten beleş katıldık buraya da. Hadi öldürmesi lazım. Ölmüyor da 45 zarar veriyoruz. Kaç canın var lan senin? Ha. GG'yiz anasını satayım. Onu satayım. Hadi oto olsun lütfen. Heh. Oto bu işte. Da şimdi öleceğiz büyük ihtimal. Ananı avradını. 2'ye 1 olmaz. Hah, kestim. Şimdi sen bittin oğlum. Hayırdır ha? Animasyonlar hoşuma gitti ha bayağı. Koydum mu oturtuyorsun anasını satayım. Şşş, sal onu. Ananı satayım. Kılıç bana nasıl geldi lan? Hayırdır amını? Aldık mı zırhımızı? Ulan daha yeni adamım ben. Yeni doğmuşum ya. Yeni doğdum ve seni kesiyorum lanet olası. Sen bir milissin. Adam ol adam. Fenayız ya. Hem parayı koyduk hem de zırhı koyduk beleşten. Ün kazandık bir de. Şimdi adamları toplayabiliriz. Bakalım zırh nasıl? Yakışıyor mu bize? Kardeşim akıyorsun be. Güzel. 1000 gold'umuz oldu. Şimdi bunu değerlendireceğiz. Bir kaydedelim de.
Ben direkt gidiyorum abi buradan. Yaptığım gibi Kuzeyitlerden asker toplamaya gideceğim. Oraya bağımlılık edeceğim. Lan dur dur. M'ye basıyorum ya. Kaç yıldan beri oynamıyoruz. Bizim adamlar bu tarafta. Şunlar morlar Bizans abi direkt. Dur lan köylerden adam alayım da yolda sıkıştırırlarsa içimizden geçmesinler. Uf, 3 asker aldık. Üf. Şöyle ESC yapınca çıksın işte şuradan. Bu ne zorluklar ya. Ha çapulcu 4. Kesebilir miyiz lan? Kesemeyiz bence ya bunu. 4 kişi zorda çünkü çok vuracaklar. Bizim askerler erirlerse kalırız. O yüzden bir 10 kişi olmamız lazım. Siz bittiniz oğlum. Birazdan geleceğim. Gel gel. Gel lan gel. Dur onu çekeyim benim yanıma. Gel bakayım. Şu köy adam verir diye umut ediyorum ha. Yok. Şu an alırım bak. Şu an %100 aldım bunları. İzle. Şu olaylar biraz hızlı olması lazım. Oradan saldır diyoruz. Buradan saldır diyoruz. Warband nasıldı? Şak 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 şak. Direkt bitiyordu yani iş. Beni izleyin. Abi şu görüntüye bak, mükemmel değil mi ya? Nereden geliyor bu zibidler? Adamların baktığı yöne doğru bakarsak göreceğiz herhalde. Birden zınk diye önüme çıkmasınlar. Şimdi nasıl yapsak? Bana göndergeli silah vermiş. Bununla daha kolay kesiyoruz atın üstünden. Hücum. Ben şuradan gideceğim, arkadakileri keseceğim. Bir tanesi tutuyorum en azından. Tutuyorum derken öldürüyor yani beni şu an. Bitti mi lan? Alışmam lazım. Vurup vurup kaçamazsın. Gel buraya, saplayacağım şunu sana. O bakayım. En sevdiğim şey tutsak satma. Beleş para anasını satayım. Şunları da alalım. Bu oyundaki en sevdiğim şey de atları envanterde tutup böyle gerçekçi yani. Savaşta giderken yanında yük hayvanlarınız da olur. Ne kadar at, eşek falan olursa o kadar envanteriniz genişliyor. Çok mantıklı. Bir asker kayıp vermişiz. Olamaz olamaz. Sensiz olamaz. Bak buralar tekin, şu dağ haydutları var ya, tank gibiler. Hayatta girilmez onlara. Burası bunların mekanıymış demek. Öğrenelim de neresiymiş? Burası bak. Buradan iyi ekmek çıkacak bize. Şöyle gideceğiz. Ana yurdumuza doğru yolculuk. Sığınak. Basacağız. Deniz yağmacıları da bu tarafta. Oo, burası ekmek ekmek abi. Bize asker vermez tabii bunlar. Bunlar Bizans tohumları. İlk kapışacaklarımız bunlar herhalde. Geldik bizim yere ya. Ne haber la? Reis. Asker toplamaya devam. Bizimkiler de vermiyor lan bana asker. Oğlum siz hayırdır la? Biraz kendimizi kanıtlamamız lazım. Çapulcu kesebiliriz. Askerler gelişmek istiyor. Okçu yapacağım ben biraz ya. Heyecan daha güzel oluyor. Böyle koyuyorsun her yere okçu pıtır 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 kesiyor ya. Şu anlık zaten çok askerimiz yok. Ah, çapulcu var. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun lan sen? Zibidi. Bunları bir kere teslim olduğunu görmedim lan. Oyuna teslim olma şeyi de bunlara yapay zeka gelmesi lazım. Adamlar 100 kişi olsak bile olmuyor teslim yani. Takip edin. Şimdi nasıl öldürecek okçularım bunları? Tabii okçuların elinde ok yok. Fakirlikten. Taş atıyorlar lan. Dalın lan şunlara.
Atı öldürdüler lan. Temiz bir win. Daha kendimize zırh, kılıç falan her şeyi yapacağız demircide. İlk bölümümüz burada bitiyor arkadaşlar. Ana yurdumuza ulaştık. Buradan sonra güçlenmeye devam edeceğiz. İkinci bölümde vesaire bomba gibi geleceğiz. Kendinize iyi bakın. Videoyu sevdiyseniz aşağıdan abone olup bildirimleri açın ve